Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel cennet hurmalı bir irmik tatlısı yapmak istiyorum. Sütlü, çok hafif, lezzetli bir tatlı olacaktır. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, benim burada büyük rondodan geçirmiş olduğum iki tane cennet hurmam var. Yarım kilo sütten yapmak istiyorum. Onun için bir çay bardağı irmiğim var, bir çay bardağı şekerim var, kremam var, vanilyam var ve karamelli çikolatam var. İki renkli yapmak istiyorum. Şimdi bunun için yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tenceremizi sütümüzü aldık. Ben son bir bardağı daha koyuyorum. 2,5 bardak kadar süt kullanıyorum. İrmiğimi atıyorum içine. Şekerimi de ilave ediyorum. Pişirdikten sonra vanilyasını ekleyeceğiz. İrmiğim pişti. Şimdi üzerine kremamı ekliyorum. Bir paket krema da olabilir, yarım paket krema da olabilir. Şimdi iyice kıvam alması için tekrar şöyle bir iki taşım karıştırıyorum. Evet, ilk aşaması olan sütlü irmiğimi şöyle tencerede kremasıyla beraber pişirdim. Şimdi alt katına şöyle birer kaşık ekliyorum. Diğer yarısını şöyle ayırdım. İçine söylediğim gibi çikolatamı ekliyorum ve erimesini sağlıyorum. Siz bitter kullanabilirsiniz. Ben karameli çok seviyorum. Karamelle yapmak istedim. Lezzetini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Karameli bu şekilde erittim. Şimdi bunu da kaselerime dökeceğim. Şimdi karamellerin üzerine şöyle ikinci katım olan sade sütlü irmiğimden döküyorum. Bu iki tanesi sadece sütlü oldu. Karameli, pardon. <clears throat> Karameli yok.
Şimdi sıra geldi cennet hurması sosunu hazırlamaya. Ben bir kaşık kadar nişasta ile şöyle hafifçe tencerede, ocakta onu bir taşım kaynatmak istiyorum. Ondan sonra üzerine süslemesini yapacağım. Evet arkadaşlar, cennet hurmamı bu şekilde krema haline getirdim. Sadece bir tatlı kaşığına yakın nişasta ekledim. Hiç başka bir şey eklemedim. Şöyle nişastanın kokusu çıkana kadar karıştırdım. Şimdi tatlılarım biraz soğusun dolapta. Ondan sonra üzerlerine sosumuzu ilave edelim. Cennet hurmamızı da şöyle üzerlerine gezdirelim. Şimdi sıra geldi üzerlerine dilediğimiz şekilde fıstık, fındık, ceviz, ne arzu ediyorsanız o şekilde ikramlarınızı hazırlayabilirsiniz. Çok hafif, çok güzel sütlü bir tatlı elde etmiş olduk. Böylelikle cennet hurmasının da tam zamanı. Sevenler istediği şekilde tatlandırarak bu meyveyi değerlendirebilir. Eğer tatlımı beğendiyseniz, siz de yapmak istiyorsanız bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın.